Merhabalar. İlk bölümünün 22 Eylül 2004'te, son bölümünün ise 23 Mayıs 2010'da Amerika Birleşik Devletleri'nde ABC kanalından yayınlandığı bir döneme damga vuran Avustralya Sydney'den Amerika Birleşik Devletleri Los Angeles'a giden bir yolcu uçağının kaza yapması sonucu Güney Pasifik'te gizemli bir adaya düşen kazazedelerin hikayelerinin konu edinildiği Amerikan drama televizyon dizisi Lost, 6 sezon yayınlandıktan sonra ekranlara veda etmişti. Bir döneme damga vuran ve birçoğumuzun yakından takip ettiği efsane dizi Lost'ta Danielle Rousseau karakteriyle tanınan Hırvat oyuncu ve şarkıcı Mira Furlan geçtiğimiz gün 65 yaşında hayata gözlerini yumdu. Mira Furlan'ın Batı Nil virüsünün yol açtığı sağlık sorunları nedeniyle vefat ettiğini açıklayan ailesi, yaptığı açıklamada o iyilik, güç ve şefkatle dolu bir kadındı. Los Angeles'taki evinde ailesiyle birlikte huzur içinde yaşamını yitirdi. Hepimiz onun hayatını ve mirasını sürdürmeye devam edeceğiz. Onun her zaman burada bizimle olacağını bileceğiz şeklinde konuştu. Ünlü oyuncu ve şarkıcının ölüm nedeni olan Batı Nil virüsünden kısaca bahsedecek olursak, ana konuğun vahşi kuşlar olduğu Batı Nil virüsü, sivrisinek sokması ile bulaşan bir tür viral enfeksiyondur. Culex cinsi sivrisineklerin sokması ile insanlara bulaşan hastalık kişiden kişiye direkt olarak bulaşmaz. Kirli sularda, septiklerde üreyen bu türe ait sivrisinekler geceleri kan ile beslenirler. Ülkemizde de var olduğu bilinen Culex türü sivrisineklerin bulaştırdığı virüs, özellikle atlar ve insanlar üzerinde etkilidir. Potansiyel olarak özellikle insan yaşamını tehdit eden Batı Nil enfeksiyonunun pek çok nörolojik semptoma yol açtığı bilinir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.